Evet, oyun markasından herkese selam arkadaşlar, ben Berkay. Bugün gördüğünüz üzere bir duyuru videosuyla beraberiz. Daha doğrusu bir sizin için sürpriz bir video ile beraberiz. Bugün gördüğünüz gibi hani kanalım bu benim, gördüğünüz gibi abone olmayı görüntü tabii biraz şey, hani YouTube'da bir bug gibi bir şey olmuş. Neyse, bugün bir çekiliş videosuyla beraberiz arkadaşlar. Bu çekiliş hani çekiliş videosu olduğu için kısa bir video olur, büyük ihtimalle iki, hani en fazla iki dakika falan olur. Arkadaşlar gördüğünüz gibi abone sayısı kırk. Hani ben normalde böyle bir yüz abonede falan yapmayı düşünüyordum da dayanamadım, şimdiden yapayım dedim elimde varken, yani şu an hepsi, hani şu çekilişini yapacağım şeylerin hepsi elimde var. O yüzden şimdi yapmayı düşünüyorum. Ve o yüzden çekilişi şimdi yapmaya karar verdim. Çekilişin açıklanma süresi bir hafta veya hani bir hafta, bir buçuk, iki hafta gibi bir şey olacak. Çünkü neden diye sorarsanız hani taşınma sürecimiz var. Hani evin, hani ev taşınıyoruz bildiğimiz, yani taşınıyoruz. O yüzden internet böyle bir haftalık ben kesin kesik olacak. O yüzden neyse, şimdi çekilişin içeriklerine gelelim arkadaşlar. Çekilişin içerikleri çok şaşıracaksınız. Minecraft Premium için hani bildiğiniz sıfır premium oluşturmak için kullanılan gift code, yani o kodla mesela kendiniz yeni sıfırdan e-posta açtınız, mesela Minecraft'a girdiniz, aktive, mesela aktive edeceğiz diyorsunuz. Hani nasıl desem, aktive kodu gibi bir şey vereceğim size. Siz o kodu kullanarak kendinize sıfırdan bir Minecraft Premium hesabı yapıyorsunuz. Ve üç, üç adet çekilişimiz, onu söylemeyi unuttum. İkinci olarak da Minecraft Optifine Cap, yani şu aralar çok moda olan, çok istenen, hani acayip istenen bir şey var. Yani o da Optifine Cap işte. Bir, bir tane de bir adet Optifine Cap vereceğim ve son olarak müthiş bir şey bu. Bazılarınızı cidden çok mutlu edebilir. Son olarak da Steam üzerinden bir şey bu. Steam üzerinden derken yani Steam için bir kod ama ne? Ne kodu? Yani Steam cüzdan kodu arkadaşlar. Cüzdan T L kodu ne kadar mı? elli değil, yetmiş değil, seksen değil, doksan değil, tam yüz T L arkadaşlar. Tam yüz T L. yüz T L'lik bir Steam kodumuz var. Ve bunların hepsini arkadaşlar farklı farklı ayrı ayrı kişilere vereceğim. Bence çok şansınız var. Hani zaten kırk abonelik bir kanalda ne bekleyebilirsiniz? Fakat ben bunu daha hani belirli yerlerde paylaşacağım için Hani daha fazla kişi olabilir. Neyse, burada buna hani bu çekilişe nasıl katılabilirim diyorsunuz arkadaşlar. Bunun belli bir şeyleri var. Bir tane size çekiliş katılım formu gibi bir şey vereceğim. Hemen hani şeyin videonun altında bulabilirsiniz. Videonun altına koyacağım. Oradan işte gerekli şeyleri, işte abone oldunuz mu? Mesela çekiliş videosuna like yorum attınız mı falan filan. İşte size ulaşabileceğim bir adres falan oraya yolluyorsunuz. Onların hepsi benim hesabıma geliyor. Ben de size iki hafta içinde ulaşıyorum. Çok güzel bir çekiliş bence. Bunu kaçırmamanızı tavsiye ederim. Ciddi anlamda kaçırmamanızı tavsiye ederim. Şimdi zorunlu olan tek şey abone olmak arkadaşlar. Hani like ve yorum şey değil, zorunlu değil. Tek zorunlu olan şey bu. Ee, ama yani like ve yorum zorunlu değil dedi. Yorum, like ve yorum atmamanız şey olmaz yani. Yine hoş olurum, mutlu olurum yani. Neyse. Dediğim gibi arkadaşlar şu an elimde varken yapayım dedim. Şöyle bir şey var. yüz abonede de yine böyle bir çekiliş yapacağım. Ve o daha da güzel olacak. Yine hani böyle Minecraft'la alakalı bir şey ve Steam'le alakalı bir şey, yine öyle bir şey olacak ama bu daha güzel olacak. Daha fazla, daha hani içerikli bir şey olacak. Neyse, zaten demiştim çekiliş videosu diye, çok uzun sürmez. İnşallah şans sizinle olur arkadaşlar. Çek, ilk çekiliş hatta yani bir çekiliş videosunun sonuna geldik arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.